Arkadaşlar size bir şey göstereceğim. Şimdi görüyorsunuz. Bir telefon görüşmelerimi paylaşacağım sizinle, tamam mı? Şunlar benim bugün yaptığım görüşmeler. Bakın gördüğünüz gibi 11.21'de Selçuk Bey beni aramış. Bana dedi ki Nalan Hanım yarın saat 16'da Ankara'da olabilir misiniz? Ben de kendisiyle Berlin'de tanışma fırsatı bulduğumuzda demiştim ki Selçuk Bey siz yarın deyin bana röportaj yapabiliriz. Ben hemen o gün atlar yarın yani ertesi gün Türkiye'de olacak şekilde yola çıkarım demiştim. Ben 11.36'da kendisini geri aradım. Ben biletimi aldım. Yarın saat 4'te parti genel merkezinde buluşuruz dedim. Halim bu. Berlin Havalimanı'ndayım. Biletimi aldım, bavulumu hazırladım. Direkt yola çıktım. Hadi gelin benimle Ankara'ya doğru yola çıkalım Berlin'den ve yarın Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'yla bir röportaj yapalım. Arkadaşlar ilk kez İstanbul'un yeni havalimanına indim. Öldüm. Daha buradan Ankara'ya gideceğiz bir de. Berlin'den yola çıktık ve şu anda Ankara'dayım. CHP binasının önündeyim. Aslında röportajı bugün bu binada yapacaktık ama biliyorsunuz seçim telaşı tabii. Bazı randevular galiba birazcık karıştı. O yüzden hiç sorun değil. Biz de kendilerine nerede olursa olsun bu röportajı yapacağımızı söyledik. Ve şöyle yapacağız arkadaşlar. Birazdan Kemal Bey Ankara'ya gelecek. Biz de onu kendisini havalimanından almaya gideceğiz. Yoldayken yani kendisi havalimanından çıktıktan sonra diğer randevusuna yetişirken röportajı çekeceğiz. Nasıl bir şey olacağı hakkında kesinlikle hiçbir fikrim yok. Ama ben de sizin gibi şu anda merakla bekliyorum. Birazdan göreceksiniz sonuçları. Merhaba Selçuk Bey. Vallahi biz kapı önünde sizi bekliyoruz. Sizi beklerken bir iki çekim yapalım dedik. Öyle mi? Girelim mi? Tamam o zaman. Teşekkürler, sağ olun. Arkadaşlar gördünüz. Az önce Selçuk Bey aradı CHP'den ve içeride bekliyorlarmış bizi. Girelim, bir çay kahve içelim, ondan sonra yola çıkacağız. Yavaş yavaş stres olmaya başladım. Panik oldum. <laughs> Yok ya, panik değil ama tabii bir heyecan. İlk defa çünkü Türkiye'de bir röportaj yapıyorum bir siyasetçiyle ve böyle bir tarihte böyle bir insanla.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk, sağ olun.
İyi misiniz? İyi gördüm sizi.
İyiyim, sağ olun siz.
Çok sağ olun.
Berlin'den sonra Ankara.
Evet, sormayın.
Böyle oldu yani.
Buyurun.
Selçuk Bey'le biz Berlin'de tanıştık aslında, biliyorsunuz Şubat ayında Berlin'e gelmişler. Ocak mıydı, Şubat mıydı tam hatırlamıyorum şu anda. Orada tanışmıştık ve bir şekilde ben de aslında bir imkan olursa böyle bir röportaj yapmak isterim demiştim. Ve kim derdi ki bir gün gerçekten yolumuz buraya düşecek.
20 günde 40 ili ziyaret edecek. Her gün bir doğudan bir batıdan ilde genel başkanımızın ziyaretleri olacak.
Evet.
Her gün de büyük ihtimalle akşamları Ankara'da yine toplantıları devam edecek.
Röportaj için yola çıktık CHP binasından havaalanına doğru gidiyoruz.
Evet.
Şansımız var mı sizce? Yakalayabilecek miyiz bir röportaj için?
Yakalayacağız tabii ki.
<laughs> Valla ben de merakla bekliyorum şu anda.
Yakalayacağız, evet.
Berlin'den çıktık geldik birkaç saat içerisinde. Dün biz sizinle kaçta görüştük?
Dün öğlen saatiydi.
Saat 11.30'tu galiba.
Evet.
Berlin'de 11.30 gibiydi.
11-11.30.
Ben de böyle kapıda bekliyormuşum. Merhabalar Kemal Bey.
Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun, hoş geldiniz. Bu kadar yoğun bir gündemde zaman ayırdığınız için de teşekkür ederim.
Koşturuyoruz.
Benim için de bir ilk açıkçası, <laughs> ben de böyle bir ortamda böyle bir röportaj yapmamıştım daha önce.
Öyle mi? Güzel. Evet, güzel, evet. Evet.
Şimdi sizin öncelikle biliyorsunuz Almanya'da insanlara ulaşmak istediğim için hem deprem hem ekonomi hem demokrasi hakkında hem de Almanya ve Almanya'da yaşayan insanlar hakkında görüşlerinizi almak isterim. O yüzden önce şeyle başlamak istiyorum. Biliyorsunuz Şubat ayında yaşanan depremin artçıları bize kadar, Avrupa'ya kadar hissedildi.
Evet.
Biz de çok üzüldük. Benim en çok merak ettiğim konu şu. Birçok insan hala kayıp, yüzlerce binlerce kişi kayıp şu anda. Bunların nasıl bulunacağına dair herhangi bir planınız, bir vaadiniz var mı?
Kayıp sayısı söylediğiniz rakamlarda değil. Kimliği tespit edilemeyenler var. Bazı aileler depremden hemen sonra yakınlarını hemen defnettiler. Çoğu battaniyeyle veya kıyafetleriyle defnettiler. O nedenle onların kimlik tespiti biraz zaman aldı bildiğim kadarıyla. Ama hala bazı aileler çocuklarını arıyorlar.
Bunun haricinde bir de konut sorunu var tabii. Şu anda hükümet direkt inşaatlara başlamak ve konutları tekrar yapmak ve inşa etmek istiyor. Siz bunu doğru buluyor musunuz?
Konut yapılabilir tabii. Doğal olarak yapılacak zaten konutlar ama zemin etüdünün yapılması lazım. Çünkü deprem bölgesi, konutların yapılacağı yerin bu açıdan iyi saptanması gerekiyor. Konutların depreme dirençli, depreme dayanıklı konutlar olması gerekiyor. Ve bu konuda iktidar güven vermiyor, işin doğrusunu söylersek. Öncelikle çadırlara ihtiyaç vardı. Çünkü bu konutların kısa sürede bitme şansı yok. O zaman konteyner kentlerin olması gerekiyor. O konuda hala ihtiyaç giderilmiş değil.
Ekonomik olarak da insanlar birçok şeyden etkilendiler şu anda. Siz seçilirseniz eğer onlara ne gibi vaatleriniz olacak?
Birden fazla, şimdi bakın, deprem bölgesini bir bütün olarak ele alıp oradan göç eden insanların tekrar kendi kentlerine gelmelerinin altyapısını oluşturmamız gerekiyor. Yani onlara bir depreme dayanıklı konutlar yapacaksınız. İki, bu insanların konutlar bitinceye kadar en azından tekrar deprem bölgesine gelip konteyner kentler bile olsa orada yaşamalarını sağlamanız gerekiyor. İstihdam olanağı sağlamanız gerekiyor. Fabrikaların çalışması gerekiyor. Kentlerden entelektüel yapının kent dışına çıktığı yönünde çok sayıda şikayet de var. Yani parası olanın kenti terk ettiği ama parası olmayanın kentte zorunlu olarak kaldığı yönünde bir görüş ve bir gerçek var. Bunu sanayi odaları, sanayi ticaret odası başkanları, barolar bunlar da ifade ettiler. Yani çünkü hem sanayicilerle hem meslek kuruluşlarıyla hem de sivil toplum örgütleriyle de bu konuyu görüştüm. Bu bölgenin, yani depremi yaşayan 10 bölge için özel bir yasanın çıkması, yıkılan binaların burada üretilen malzemelerle yeniden Yapılması gerekiyor. Böylece depremi yaşayan bölgenin aynı zamanda bir üretim üssüne dönüşmesi de gerekiyor. Bununla ilgili bir özel yasa çalışması yaptık. Kanun teklifimizi parlamentoya verdik. 15 Mayıs'tan sonra bu kanun yürürlüğe girecek umarım ve yürürlüğe girdikten sonra da bölgeye özel bazı avantajlar getirilecek. Hem finans açısından hem vergi teşvikleri olarak bazı avantajlar getirilecek ve insanlar bu bölgeye gidip yatırım yapacaklar. Bu istihdam da sağlayacak ve kentlerin büyümesine yol açacak. Aynı zamanda bölgede binalar yapıldıktan sonra orada kurulan yeni fabrikalar Orta Doğu'ya ve Afrika'ya da ihracat yapmış olacaklar. Yani depremin yarattığı negatif tablo belli bir zaman dilimi içinde yok olacak ve daha pozitif bir tablo ortaya çıkmış olacak. İkincisi, depremde konutları yıkılan insanların konutlarını, dükkanlarını, ahırlarını, kırsalda çünkü ahırları yıkılan insanlar da var, evleri yıkılan insanlar da var. Bunların tümünü sosyal devletin depremzededen bir kuruş dahi almadan tamamını yapıp depremzedeye teslim etmesi gerekiyor. Çünkü anayasaya göre idarenin kusurundan kaynaklanan zararı idare ödemekle yükümlüdür. Binaların yapımında 23 ayrı belgede 43 imza var. Bu imzaların tamamı teknik insanlara ait. Yani mimarına, mühendisine, harita mühendisi, jeoloji mühendisi gibi depreme dayanıklı konut yaptık diye bu belgeler imzalanıyor ve sonunda ben alıcı olarak gidiyorum. Devletin öngördüğü kurallara göre yapıldığı iddia edilen daireyi veya dükkanımı alıyorum. Fakat depremden sonra bu binaların yönetmeliklere göre yapılmadığı, depreme dayanıklı olmadığı, can kayıplarının olduğu gerçeğiyle yüzleşiyor. Dolayısıyla sosyal devlet burada hata yapmıştır. Devletin düzenlediği, idarenin düzenlediği belgelerin gerçeği yansıtmadığı ortaya çıkmıştır. Dolayısıyla insanlara bu yıkım karşılığında onların binalarını, dükkanlarını, ahırlarını, evlerini yapmak ve teslim etmek zorundasınız. Ayrıca insanlar eğer isterlerse evlerindeki buzdolabından tutun oturma takımlarına kadar tamamı için dava açarlarsa o davayı da kazanabilirler. Bu konuda barolarla da görüştük. Barolar bu konuda duyarlılıklarını gösteriyorlar.
Tabii ekonomi ve enflasyon sadece deprem bölgesinde yaşayan insanların değil, ülkenin her yerinde yaşayan insanların sorunu. O yüzden size soracağım şu soruda 3 fiyat rica edeceğim sizden. Eğer siz seçilirseniz etin kilosu ne kadar olacak mesela?
Şöyle, Türkiye'de özel ekonomi bölgeleri oluşturacağız ve bu bölgeler örneğin Erzurum, Kars, Elazığ, Iğdır, Tunceli, Ardahan bölgesi hayvancılık ve hayvan ürünlerine dayalı sanayi bölgesi olacak. Aynı zamanda bir tarım bölgesi olacak. Et fiyatları ucuzlayacak çünkü özel teşvik görecek bunlar. Aynı zamanda burada üretilen ürünler Kafkasya'nın ve Orta Doğu'nun da ihtiyaçlarını büyük ölçüde karşılayacak. Burada önemli olan şu, kişi başına gelir artacak ama tarımsal ürünlerde enflasyona dayalı bir fiyat artışının olmaması gerekiyor. O zaman kişi milli gelirden hak ettiği hem geliri almış olacak, yaşam standardı yükselmiş olacak, Beslenmesi çok daha insani koşullarda olacak. Asıl olması, yapılması gereken bu.
Yani net bir rakam vermek istemiyorsunuz anlıyorum ama en azından bundan 2-3 sene öncekine ya da daha önceki dönemlere yakın olacak mı? Mesela ben bugün bir süpermarkete gittim. Etin kilosu 350-400 TL falandı galiba ve işte buradaki tanıdıklarımla konuştuğumda bundan birkaç yıl öncesine kadar çok daha düşük fiyatlar olduğunu söylediler. O fiyatlara dönülebilecek mi mesela?
Şimdi şöyle, siz kişi başına geliri artırıp fiyatları sabit tutarsanız o zaman ülkede huzuru sağlamış olursunuz. Fiyatları sabit tutmak ama kişi başına geliri artırmak, yani milli geliri artırmak. Ekonomide izlenen temel politika budur. Sağlıklı bugün Almanya'da da, Fransa'da, Kanada'da, İngiltere'de, Japonya'da gerçek budur. Kişi başına gelir sürekli artar ama fiyatlar hep yerinde sabit kalır. Yani o zaman kişinin geliri arttığı zaman hayat standartı da yükselmiş olur. Temel hedefimiz bu.
Gençler çok önemli tabii, onlar da bu durumdan çok etkileniyorlar. Bir gelecek kurmakta zorlandıklarını ben yurt dışından bile takip edebiliyorum. Onlara vermek istediğiniz vaatler ya da onlara sunduğunuz vaatler neler? Genç işsizliği, istihdam konusunda.
Gençlere şu vaatte bulunuyorum. Yani onlara ucuz internet vereceğiz. Belli miktarı ücretsiz olacak. Üniversiteye giden gençlere yurt sorununu bir yıl içinde çözeceğiz. Güzel yurtlarda birer üçer kişilik odalarda sıcak suyu, soğuk suyu, geniş bant internet erişimi, bütün bunların hepsi olacak. Özellikle düşük gelirli ailelerin çocuklarına karşılıksız burs verilecek aile destekleri sigortası kapsamında. Yine gençlerin ilk alacakları otomobilde ÖTV olmayacak. Aldıkları oyun konsolunda yine ÖTV olmayacak. Buna benzer pek çok teşviğimiz var gençlerin. Yine onlara belli bir kart verilecek, belli bir miktarda, şu anda rakamı bilemiyorum ama hatırlamıyorum. Onu kültür ve sanat faaliyetlerinde sadece kullanacaklar. Yani sinemaya, tiyatroya herhangi bir bedel ödemeden gitmiş olacaklar.
Oyun konsolu önemli belki de gençler için, bilemiyorum. TikTok'ta paylaşırsınız belki çünkü bütün sosyal medya platformlarında zaten varsınız.
Evet, evet.
Ekonomiden biraz da aslında demokrasiye geçmek istiyorum ve burada sorumu şu şekilde soracağım. Size birazdan 3 tane terim okuyacağım ve ben bunları okuduğumda aklınıza gelen şarkı, aklınıza hangi şarkı geliyor?
Şarkı.
Yani bir terim söyleyeceğim, aklınıza ilk gelen şarkıyı sizden rica edeceğim. Birincisi adalet. Zor bir soru oldu. <laughs>
Yok. Adaletin bu mu dünya diye bir şey var, türkü var.
Tamam. Peki barış.
Barış Manço ve onun söylediği türküler.
Gelecek.
Sana söz yine baharlar gelecek diyebilir. Ya bizim seçim şarkısı.
Dün akşamdan beri bir tweetiniz çok konuşuluyor. Alevler başlıklı bir tweet attınız.
Evet.
En son baktığımda 358 bin beğeni almıştı. Bir gün önce Kürtler başlıklı bir tweet attınız. Orada yaklaşık 130 bin galiba bir beğeni aldı. Bunlar sizin normalde tweetlerinize baktım. Hani aslında tweetleriniz 100 binin aşağısında ama bu iki konu özellikle Türkiye'de tabulaştırılmış konular olmasına rağmen ortalamanın üzerinde beğeni almış. Tabuları yıkmak istiyorsunuz ve Kürt deyince de akla aslında Selahattin Demirtaş geliyor. İlk akla gelen isimlerden birisi. Sizce Demirtaş Kürt olduğu için mi tutuklu?
Erdoğan'ı başkan yaptırmayacağız dediği için tutuklu.
Nasıl değerlendiriyorsunuz bu tutukluluğu?
Doğru bulmuyorum. Adalete uygun değil. Adil değil. Alınan karar adil bir karar değil.
Tabii Türkiye'de sadece azınlık olarak Kürtler yok, Ermeniler de var, diğer Hristiyan azınlıklar da var.
Evet, dünyanın en zengin etnik kimliğine sahip bir ülkeyiz. Her kimlikten insanımız var. Dolayısıyla hepimizin bir bahar havası içerisinde Türkiye'de huzur içinde yaşaması gerekiyor. En büyük arzumuz bu.
Yani bundan birkaç hafta önce Almanya'da Paskalya kutlanıldı. Siz hükümete geldiğinizde, Cumhurbaşkanı olduğunuzda insanlar Paskalya gibi bir bayramı da gönül rahatlığıyla kutlayabilecekler mi?
Elbette, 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 elbette.
O zaman ifade özgürlüğüne gelelim. Sizi eleştiren tweetleri ya da sizi eleştiren, hükümetinizi eleştiren tweetleri ya da tasarımları, stickerları ifadeye davet edecek misiniz?
Eleştirenleri özgürce eleştirecek zaten. Eğer bir politikacı eleştiriye tahammül edemiyorsa zaten ülkenin geleceğini düşünemez. Kendisini düşünüyor demektir. Biz eleştiriden ders çıkarmayı ilke edinen bir politik gelenekten geliyoruz. Sosyal demokrat gelenekten geliyoruz.
Peki gazeteciler Silivri soğuktur diyecek mi sizi eleştirdiklerinde?
Gazeteciler elbette ki eleştirecekler. Onlara eleştiri özgürlüğü vereceğiz. Sadece beni değil, siyasal iktidarı da eleştirebilirler. Bizim politikalarımızı eleştirebilirler. Çünkü bir devleti yöneten bir siyasal anlayışın en çok sağlıklı ve tutarlı eleştiriye ihtiyaç duyduğunu unutmamak gerekiyor.
Son olarak o zaman Almanya'ya gelelim. Ben Berlin'de yaşıyorum. Size 3 cümle okuyacağım. Yarım cümleler ve tamamlamanızı rica edeceğim. Öncelikle şununla başlayalım. Almanya bence nokta nokta nokta.
Almanya bence Avrupa'nın en önemli ülkesi.
Almanlar bence.
Almanlar bence demokrasiyi içine sindiren, üretim açısından disiplinli çalışan bir ülke, öyle diyelim.
Son olarak Almanca bence.
Almanca etkili bir dil ama tabii İngilizce herkesin bilmesi gereken bir dil. Onu da ifade edeyim yani.
Almanca zor da bir dil.
Almanca bilmediğim için yorum yapmakta zorlanıyorum. Ama Almanya'da okullarda Almanca ile İngilizcenin birlikte öğretildiğini ve her Almanın mutlaka İngilizce de öğrendiğini biliyorum. Bu Almanya'nın dünya ile olan ilişkilerini sağlıklı bir zemine oturtması için aldığı bir karar diye düşünüyorum ve önemli bir karar.
Siz Almanya'ya gidip geliyorsunuz. Şimdi çok aslında kişisel bir soru olacak bu ama biliyorsunuz Almanya'da her köşe başında neredeyse bir dönerci var. Her yerde döner satılıyor. Bu da büyük bir politikum tabii. Türkiye'nin döneri mi daha güzel, Almanya'daki döner mi daha güzel? Siz hiç tattınız mı? Sizce hangisi?
İkisi de güzel.
Politik bir cevap oldu ama.
Zaten hayır, politik değil yani <laughs> buradaki de dönerci, oradaki de dönerci. Buradaki de aynı şekilde döneri hazırlıyor, oradaki de aynı şekilde döneri hazırlıyor. Belki etin kalitesinde bir şey var mı onu bilemiyorum tabii.
Şimdi biliyorsunuz Almanya'da 3,5 milyon Türkiye kökenli insan var ve onların da çok merak ettiği bazı sorular var. Bunlardan bir tanesi de iki ülke arasında yapılan otomatik bilgi paylaşımı. Birçok insanın mağdur edebilecek bir anlaşma bu. Siz eğer hükümete gelirseniz ve Cumhurbaşkanı olursanız bu konuda bir değişiklik yapmayı düşünüyor musunuz?
Alman hükümetiyle oturulur, konuşulur. Çünkü oradaki vatandaşlarımızın mağdur edilmesini istemeyiz. Oturulur, bir mağduriyet varsa tabii önce işçilerle konuşacağız. Onların mağduriyetlerine bakacağız. Mağdur oldukları alanlarla ilgili olarak Almanya'dan tabii doğal olarak Dışişleri Bakanlığı aracılığıyla oturulacak, konuşulacak. Bu mağduriyetlerin giderilmesine çalışılacak.
Ali Babacan yurt dışı milletvekillerini getireceğiz dedi. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Ortak mutabakat metninde var zaten, yurt dışı seçim çevresi oluşturacağız. Sadece Almanya için değil, yurt dışında bulunan bütün Türkler kendi milletvekillerini kendileri seçip Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kendilerini temsil etmelerine olanak sağlayacağız.
Son sorum ve bunu aslında sözle değil beden dili ya da bir jest ve mimikle cevap vermenizi rica edeceğim. Karşınızda 3 rakip var. Recep Tayyip Erdoğan da bunlardan birisi. Kendisine şu anda bir mesaj vermek isteseniz, sözlü değil, sadece beden dilini kullanarak, mimiklerinizi kullanarak bir mesaj vermek isteseniz bu ne olurdu?
İstirahat et.
Sözlü değil ama beden diliyle bir şey <laughs> yapacaksınız şu anda. <laughs>
<laughs> Onu bilemiyorum. Şöyle, ülke yönetiminde çok ciddi sorunlara yol açtı. Bu sorunların giderilmesi ve çözülmesi gerekiyor. Türkiye'nin rahatlaması gerekiyor. Dış politikanın Türkiye'nin çıkarlarına uygun bir zemine oturtulması gerekiyor. Onun için Erdoğan'ın artık yönetimden ayrılması gerekiyor. Ama demokratik yollarla. Biz onu ayın 14'ünde yolcu edeceğiz.
Peki o zaman ben de size zaman ayırdığınız için teşekkür ediyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Size tekrar teşekkür ederim. Sağ olun. Evet arkadaşlar, röportajımızı yaptık. Bence bu güzel bir çalışma oldu aslında. Gönül isterdi ki 3 tane kamera hazır bekliyordu. Ama Sayın Kılıçdaroğlu'nun programı sarkınca biz ayak uydurmak zorunda kaldık ve ben Selçuk Bey'e dedim ki Selçuk Bey, biz bu röportajı yapalım da nasıl ve ne şartlarda olursa olsun ben razıyım, isterseniz bizim burada 3 tane kameramız var ama isterseniz bunu cep telefonuyla bile çekebiliriz. O da dedi ki araçta yapabilir misiniz o zaman? Ben dedim ki ne şekilde olursa olsun ben buna hazırım. Ve bu yüzden röportajı içeride yaptık, cep telefonuyla çektik. Umarım beğenirsiniz. Valla ben elimden geleni yaptım. Bundan sonrası sizde yorumlarınızı bekliyorum. Umarım keyifli bir röportaj olur. Umarım istediğiniz bilgileri, istediğiniz soruları sormuşumdur kendisine. Yorumları bekliyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Güzel yorumlarınız için şimdiden teşekkürler. Hoşça kalın.